Evet, değerli basın mensupları, bugün benim de 27-26 gün önce tahliye edilmiş olduğum Silivri Ceza İnfaz Kurumu'nda Sayın Ekrem İmamoğlu'nu, Sayın Fatih Altaylı'yı, Sayın Ali Sukas'ı, Sayın Ayşe Barım'ı, Sayın Aykut Erdoğdu'yu ziyaret ettim. Hepsiyle ayrı ayrı görüşme fırsatı buldum. Hem onların görüşlerini aldım, son durumla ilgili değerlendirmelerini aldım. Hem de dışarıda son bir ayda edinmiş olduğum intibaları paylaştım. Onların da sorularını cevaplandırdım. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun dile getirdiği bir hususu kamuoyuyla da paylaşmak isterim. Biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanı bir çağrı yaptı ve Ekrem Bey'in yargılanmasının televizyonlardan naklen yayını konusunda destek verdi. Ve Sayın Erdoğan da mecliste kendisine bu soru sorulduğu zaman olumlu bir yaklaşım sergiledi. Tabii bu genel olumsuz sürecin içerisinde böyle bir açılımın gerçekleşmiş olması iyi en azından. Ancak hala Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sesine ve görüntüsüne ambargo konuluyor. Suçlu değil, henüz yargılanma aşamasında ve anayasaya göre herkesin sahip olduğu haklara sahip Ekrem İmamoğlu. Ve daha suçu kanıtlanmamış bir insanın sesini ve görüntüsünü nasıl yasaklarsınız? Ve bu noktada Ekrem Başkan haklı olarak bir çağrıda bulunuyor ve şu ana kadar uygulanan görüntü ve ses yasağının kaldırılmasını talep ediyor. Çok haklı bir talep. Biz de bu talebin kamuoyuna aktarılması konusunda ve desteklenmesi konusunda yanında olduğumuzu ifade ediyoruz. Diğer görüşmelerimden edinmiş olduğum intibaları da not haline getirdim ve önümüzdeki süreçte kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğim. Sizlerin soruları varsa cevaplandırırım. Buyurun. Evet. Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar o zaman.
Efendim, görüntü konusunda ne söyledi Ekrem İmamoğlu?
Sağ olun. Efendim?
Mahkemenin canlı yayınlanması konusundaki yaklaşım.
Bunu olumlu bulduğunu ifade etti.
Teşekkürler efendim.
Peki, sağ olun.